Şimdi burayı görüyorsunuz. Ekinci battı çıktı. Battı çıktı diyorum pardon, üst geçit. Tadilatı devam ediyor. Yapımı devam ediyor Ekinci üst geçitin. Burası yapılacak. Görüyorsunuz Ekinci üst geçiti. Pazar günü olmasına rağmen burada da yoğun bir çalışma var. Etraf bu şekilde dostlar. Caddede bayağı kalabalık, yoğun trafik akışı var. Ekinci üst geçidi bu şekilde. Kuzeytepe üst geçidi de aynı şekilde tadilatı, yapımı devam ediyor. Tadilat diyorum ama ağız alışkanlığı artık. Ekinci ve Kuzeytepe üst geçidi yapımı devam ediyor. İskenderun yolu üzerinde yine Karaali'de bir tane üst geçit var. O istikamette bir tane daha üst geçit var. Gülderen üst geçidi yapımı tamamlandı. Şu an yüzde doksan kullanılabilir durumda, kullanılıyor. İşte ufak tefek çevre düzenlemesi yapılacak zannediyorum. Üst geçitin alt tarafına, alt caddeye döner kavşağa. Kenarlar kazılıyor. Yağmur olukları yapılacak herhalde buraya betondan. Evet, şu an gördüğünüz Gülderen üst geçidi. Hemen yan tarafta Katar konteynerları var. Burayı üç ayda bitirdiler dostlar. Çok hızlı çalışıldı Gülderen üst geçitinde. Yapanlardan, emeği geçenlerden Allah razı olsun. Burayı çok fazla rahatlattı. Çok iyi oldu. Diğer üst geçitler de çok iyi oldu. Bittiği zaman çok çok daha iyi olacak. İşte şuralar düzenlenecek. Çevre düzenlemesi dediğim. Bakın mesela şu orta döner kavşağın içi düzenlenecek. Şu an düzenlenmeye devam ediyor. Şimdi Gülderen üst geçitinin alt döner kavşağından dönüyoruz. Şurası da bu şekilde. Buraya çift şeritli yol yaptılar. Önce burası tek şeritli bir yoldu. Asfalt döküldü Gülderen toplu konutları için. Şu an çift şeritli yol oldu. Bakın burada bayağı bir emek, bayağı bir zaman harcandı ama çok da güzel oldu. Buradan emeği geçenlere, yetkililere çokça teşekkür ediyoruz. Böyle hizmetleri bizlere sunduğu için. Kimin emeği varsa Allah razı olsun. Antakya'da yoğun bir şekilde Çalışmalar devam ediyor. Devletimiz bütün gücüyle, bütün olanaklarıyla burada sağ olsunlar. Allah eksik etmesin. Bakın burada da kod farkını düşürdüler. Bakın şurada üç harfli bir market vardı, söküldü. Kod farkı düşürülecek. Burası dönel kavşak oldu. Bakın bu taraf hastaneye gidiyor. Burası da çift şeritli oldu. Burada ince bir caddeydi, tek şeritli. Kod farkı vardı burada, çok yüksekti. Düşürüldü. Bu şekle geldi. Çok da güzel oldu. Bakın karşıda mesela kod farkını fark edebilirsiniz. Karşı şeridin yan tarafını görüyorsunuz. Burası şu an bu şekilde dostlar. Asfalt döküldü. Ufak tefek tabi orta refüj çalışmaları, kanal çalışmaları işte, tesisatlar falan, altyapı çalışmaları devam ediyor. Ama yol trafiği açık gördüğünüz gibi. Özel harekat burada biliyorsunuz. Bakın burası normalde şu gittiğim iki şerit bu kadardı bu cadde. Hemen karşıya da iki şeritli bir cadde daha yapıldı. Buraya çok yatırım yaptılar. Devletimizden Allah razı olsun. Burası yeni bir şehir, yeni bir yaşam alanı oldu. Vatandaşlarımız da bu konudan çok mutlu. Bakın karşıda şöyle evleri göstereyim size. Yapımı devam eden evler var. Şurada yolun kenarlarına su giderleri yaptılar, beton. Bunlar yeni yapıldı görüyorsunuz. Hala çalışmalar devam ediyor dostlar. Şöyle size şimdi ilerideki kavşakta gösterebilirsem. Gülderen toplu konutlarının hemen üst tarafında dağın yamacına iki bin beş yüz konut yapılıyor şu an. Yine Gülderen'in devamı olarak toplu konutların. Burada villalar vardı. Aslında burası az hasarlıydı. Bilmiyorum neden yıkılıyor. Şu an burası yıkılıyor. Artık mal sahipleri kendileri mi yenisini yaptırmak istiyor yoksa farklı şeyler mi var bilmiyorum. Ama az hasarlıydı görünen. Orası yıkılıyor şu anda. Bakın şu kenarı gösterdiğim yeri doldurdular.
Orası yamaçtı. Kamyonlarla, topraklarla doldurdular orayı. Şimdi Gülderen toplu konutlarının üst tarafına, dağ yamacına dostlar iki bin beş yüz konut daha yapılıyor. Normalde Gülderen'de üç bin üç yüz küsür konut vardı. iki bin beş yüz konut daha eklenecek şu an. Bakın karşıda toprak taş ayrıştırması yapıyorlar. Bir çalışmalar var. Bu Gülderen'de yapılan iki bin beş yüz konutu da kiracılar için yapılıyor. Onu da söyleyeyim. Kiracılara yapıyor devletimiz. Gülderen Toki'de buradan görünüyor mu? Şu an gözükmüyor. Önümüzde şu yamaç var. Belki ilerideki kavşakta gözükür. Zaten Gülderen Toki'nin hemen üst tarafına köy evleri yaptılar. O şu an gözüküyor tam görüş alanımızda. Biraz uzak ama yakınlaştırıp bakabilirsiniz. Evet, karşıyı görüyorsunuz dostlar. Evlerin bittiği noktada, şöyle gösterebilirsem, şu noktada iki bin beş yüz konut yapılacak şu anda. iki bin beş yüz konut kiracılar için yapılacak. Yakınlaştırdım sizler için. Bu yan tarafta da bir dolgu çalışmaları var. Aşağı bir yol açtılar. Bakın şöyle göstereyim. O aşağı yol artık nereye gidecek, nasıl olacak şu an için öğrenemedim. Bu taraf Karaksiye ve Gülderen köy yoluna gidiyor. Hep asfaltlandı buralar. Aşağıda bir yol daha açıldı. İki şeritli. Artık oradan alttan geri Karaksi'ye mi bağlayacak? Yok yolu aşağı köye mi bağlayacak bilmiyorum. Zamanla göreceğiz. Şöyle Gülderen Toki'ye yaklaştık. Yaklaşık bir üç kilometremiz var. Karşıda şu an net gözüküyor. Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama tam dağın yamacına yapılan kiracılar için iki bin beş yüz konut buradan net gözüküyor dostlar. Tam karşımız.
Burada da Oğlakören köyüne giden bir köprü yaptılar, asfaltladılar. Diğer kavşağın sol tarafı da Karaksi'ye gidiyor. Buralar gelecek yıllarda şehrin çok güzel yerleri olacak. Bilginiz olsun. Buralar yani değerlenecek, onu söyleyeyim. Buraya yatırım çok fazla yapılıyor. Polis okulunun buraya geleceği söylentileri var. Üniversitenin eğitimle ilgili bir fakültesini buraya kuracaklar. Yine bu da söylenenler arasında. Bu arada buradaki market, üç harfli market kapandı. Ruhsat probleminden dolayı. Ruhsat almadan açmışlar. Ondan dolayı kapandı. Tekrar açılır mı bilmiyoruz. Şurada bir şeyler yapılıyor. Artık yolu mu genişletecekler? Bilmiyorum. Yoksa o dağda açtıkları alana farklı giden yol mu yapacaklar? Oraya bir şeyler yapılıyor alt tarafa. Zamanla göreceğiz. Bakın şuradan bir yol açılıyor. Aşağıda. Şurada projenin adı var, bakın şu tabelada. Durdurup okuyabilirsiniz. Kanalizasyon kolektör hattı yazmışlar. Burada anlam veremediğim tek bir olay var. Şimdi burada bizim şu yan şeritten girmemiz gerekiyor normalde. Orada yol yok devamında. Açarlar mı ileride bilmiyorum. Biz şu an burayı çift şerit olarak kullanıyoruz. Hem gidiş hem geliş. Bakın yan yol kapalı. Mesela kavşakta mesela yan yoldan gelmem lazım benim. Ama ters yoldan geliyorum. Bu şekilde yapılmış. Şöyle dönüyorum tersten. Şuradan gelmem gerekirken. Şöyle kavşağa dolanıyorum. Bu şekilde bakın. Burada bir anormallik var. İlerleyen zamanlarda düzelir mi hiç bilmiyorum.
Gülderen Tokiler'deyiz şu anda. Burada da yapılan en büyük sıkıntı blok numaralarının düzensiz olması. Mesela G B seksen var. Yanında G B yedi var. Ya da G B on var. G B on beşe bakıyorsunuz en tepede. Bir bakıyorsunuz yanında G B kırk var. Yani öyle bir düzensizlik var. Böyle sıralamayı, numara sıralaması çok karışık. O yüzden sıkıntı yaşıyorsunuz. Bakın burada D C altmış bir mesela ilk en sol girişte. Şimdi bakalım hemen sırasında kaç var? Mesela G B elli bir var arkasında. Şurada G B seksen bir var. G B seksen üç var. seksen serisi. Çıkıyoruz yukarı doğru. Burada parkımız var zaten. G B yetmiş dokuz. Şurada yönetim binası var. Burada da dükkanlar yapılıyor. Bakın cami, dükkan inşaatları devam ediyor. Karşıda yine dükkanlar yapılıyor. Şurada projenin tabelası. Bakın burada G B sıfır dokuz oldu. Bu şekilde dostlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.